Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ümit Aktaş. Bugün sizlere konumla pek de alakası olmayan bir üründen bahsedeceğim. Biliyorsunuz biz işin motor teknik dalında profesyonel olsak da bu çekim işlerinde o kadar yeterli değiliz. Ve kablolu mikrofon kullandığım zaman ben ne bileyim parçaları tanıtırken kablo karmaşası bize bana biraz sorun yaşatıyor. Onun için şöyle bir yaklaştıralım. Şöyle bir ürün aldım. Basit bir ürün. Markası neymiş? Torima K dokuz. Kablosuz kulaklık diyor. Ben pek anlamıyorum bundan tabii. Size içinden bir tane aparat çıkıyor. İki tane de bu şekilde yaka mikrofonu çıkıyor. Şimdi ben buraya kadar anlattım. Bundan sonrasını ben bu ürünü cihaza takacağım. Bir tanesini de yakama takıp yani size göstermek amaçlı videoya devam edeceğim. Arkadaşlar videonun bundan önceki bölümü telefonun kendi kamerasından kayıt yaptı. Şimdi ben e, telefonun yaka mikrofonu pardon ürünün yaka mikrofonunu taktım yakama. Şu an duyduğunuz ses bu cihazdan geliyor. Yani bu cihazdan beni e, dinliyorsunuz. Tekrar ürünün markası Torima model K dokuz. E, ithalatçı firmada Kaya Elektronik diye geçiyor. Arkadaşlar sakın yanlış anlamayın. Bu ürünü ben reklamını falan yapmıyorum. Ben kendim amatör düzeyde, yani kendi işim daha doğrusu kendi işimi görecek kadar video çekmeye çalışıyorum. Ve bende bir ses probleminden dolayı sesimin desibeli çok düşük. Yani telefonla çektiğim zaman sesimi sesimi alamıyor yani dinleyen kişiler. O yüzden bir çözüm arayışına girdim kendi çapımda anladığım kadarıyla. Yani bunu alırsınız. Hani ben öneri gibi görmeyin bunu. Ben çünkü amatör bir düzeyde bir inceleme yapıyorum. Alırsınız, iyi değildir, kötüdür, şeydir. Bana şey bulmayın, suç bulmayın. Yani ben size şu anki tecrübelerimi aktarmaya çalışıyorum. Şimdilik videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum.